Evet arkadaşlar. Günlük hediyemize baktım. Şey bu. Bakıyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben kutu açmaya devam edeyim. Hadi o zaman başlıyoruz. Bu arada Brawl Pass özel görevlerimiz de gelmiş. Ben bir şeye bakmak için durdurdum. Şeyde arkadaşlar, buradan Amber'ımıza da basıyoruz. Altınları falan da alalım. Güzel bir şekilde. Şu Amber'a basalım. Haydi hocam, bize bir 6 yaz, 5 yaz ya, çıldırıyorum. Abi çıldırıyorum, ne olur. Şu o 125 bas. Bas. Bastık. Spreyimizi de alalım. Otis Rozet. Mega hadi hocam be. Ama yeter ya. Çıldırdım ama. Aga mega kutu kalmadı ya. Hadi bari büyük kutulardan bir şey ver ya. Allah Allah, sen de. Şunu Amber. Amber'e ver. Bunu da ver. Abi hiç kutumuz kalmadı. Pinimizi de alalım. Hadi ne olur bir karakter çıksın ya. Şu rozeti de alalım. Bu arada altın da biriktiriyorum ben. Karakterlerimi yükseltmek için. Rozetimizi de aldık. Rozeti. Buradan tüm rozetleri bir toplayayım. Evet arkadaşlar. Büyük kutu 45. Aga bir tövbe estağfurullah. Karakter çıkamadık lan, karakter. Oğlum karakter çıkartamadık ya. Tam altın geliyor güzel de. Aa, bir şey geliyor. Ne geliyor Supercell? Ve işte bu be. Edgar geldi be. Arkadaşlar Edgar geldi. Ulan işte bu be. Hayatımın en şanslı videosu ya. Edgar çıktı. Edgar çıktı. Güzel. Güzel arkadaşlar. Şöyle bakalım. Abi Edgar çıktı ya. Bunu da buradan basalım. Amber'a. Altınlarımızı da alalım. Amber'ı yükseltmek için önemli bir detay. Yani şey demek istedim. Güzel şey. Ve buradan 75'i de alıyoruz. Biraz kutu açalım. Haydi oradan büyük kutu bir şey ver lan. Neyse. Oğlum Edgar çıktı ya. Oha.
Neyse arkadaşlar bakalım. Aa, bir tane daha varmış. Bu da altınmış. Neyse arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Brawl Talk'umuz yarın geliyor. Haberiniz olsun. Ama arkadaşlar sonunda çıkarttık. Ha, Otis'miş lan. Ben de başka bir karakter sandım. Ama Penny'nin aksesuarını çıkardık ya. O kötü oldu işte ya. Evet, Edgar'ımızı da aldık. Bu arada kaç seviye basabiliyorum? Bakacağım şöyle 1, 2, 3. Aksesuar açıldı. Ve 8. seviyeye kadar Amber'ı getirmiş olduk. Şuradan hasarına falan bakalım. Oo, hasarı güzel. Evet. Neyse arkadaşlar ya sonunda Edgar çıkarttık ya. Mega kutudan, mega kutu muydu? Büyük kutu. Ha, büyük kutu. Büyük kutudan Edgar çıkarttık. Ve arkadaşlar görüyorsunuz Edgar'ımızı da aldık böylece. Bunu da yükseltsek mi? Neyse arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.